Ruh ve beden sağlığı ve şifa için çok ihtiyaç duyduğumuz e, bir konu. E, Celcelutiye'nin otuzuncu bendinde ele alınıyor. Ruh ve beden sağlığı ve şifalanmak için, fiziksel ve ruhsal yine şifalanmak için, çünkü ruhsal şifa fiziksel şifayı da peşinden getiriyor değerli arkadaşlar. otuzuncu bendi otuz üç tekrarlı çalışabiliriz. Ve asbil aleyne setre ve şfi kulubena fe ente şifaun lil kulubi minel gaset. Bendimiz otuzuncu bend, manası üzerimize af ve mağfiret örtüsünü sar ve kalplerimize rahmetinle şifa ver. Kalpleri manevi hastalık kirlerinden temizleyip şifaya kavuşturan yalnız sensin duası. Değerli arkadaşlar, mükemmel dua, mükemmel bir yakarış ve istek Rabbimizden ve çok kuvvetli kodlarla verilmiş Celcelutiye duasında. Tekrar diyorum, otuzuncu bend otuz üç sefer tekrarlı olarak çalışabileceğimiz bir bent.